Merhaba, ben Oğuz Koran. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi İtalyan Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı'nda iki bin sekiz iki bin on üç yılları arasında lisans eğitimimi tamamladım. Yine aynı anabilim dalında yüksek lisans programını bitirdikten sonra doktora programına başladım. Doktora eğitimim devam etmekte. Lisansa devam ederken iş kaygısı nedeniyle de diyebiliriz, Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesine başvurdum ve Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun oldum. iki bin on üç yılında mezun olduktan sonra Gölbaşı yerleşkemizde bulunan Yabancı Diller Yüksekokulu'nda İtalyanca Hazırlık Biriminde çalışmaya başladım ve alanında uzman arkadaşlarımla çalışmaya devam etmekteyim.
Ben Cumhur Kuzu, iki bin yedi yılında Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi İtalyan Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı'ndan mezun oldum. Yüksek lisans ve doktoramı da yine bölümümüzde tamamladım. Lisanstan mezun olduktan sonra dört yıl boyunca Konya Selçuk Üniversitesi Dilek Sabancı Devlet Konservatuvarı'nda ve iki yılda Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nde görev yaptım. iki bin on dört yılında Yabancı Diller Yüksekokulu'nun açtığı kadro sınavında başarılı olarak tekrar Ankara'ya ve üniversitemize dönme şansını yakaladım. O zamandan beri hazırlık sınıflarında öğretim görevlisi olarak görev almaktayım. İtalyan Dili ve Edebiyatı bölümü bir yıl hazırlık, dört yıl lisans eğitimi olmak üzere toplam beş yıl sürer. Öğrencilerimiz Ankara Üniversitesi İtalyan Dili ve Edebiyatı bölümünü kazandıktan sonra bir yıl süreyle İtalyanca öğrenmek üzere Gölbaşı'nda bulunan Ankara Üniversitesi ellinci yıl yerleşkesine gelirler. Burada aldıkları hazırlık eğitimi ardından başarılı oldukları takdirde Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesine geçmeye hak kazanırlar.
Büyük bir çoğunlukla öğrencilerimiz İtalyanca'ya sıfırdan başlayacağı için zorunlu diyebiliriz. Fakat hazırlık programına başlamadan önce yapılan hazırlık atlama sınavımıza katılan İtalyanca seviyesi en az B bir düzeyde olan ve sınavı başarı ile tamamlayan arkadaşlarımız fakülteye geçerek birinci sınıfa başlamaya hak kazanırlar.
Hazırlık atlama ya da Eylül yeterlilik olarak adlandırdığımız sınavın haricinde hazırlık sınıfından muaf olabilmek için bir başka yol daha var. Uluslararası geçerliliği bulunan iki sınavdan herhangi birinden eşdeğer puan aldığını belgelemek ve bu belgeyi en geç yeterlilik sınavından önce yüksekokul yönetimine sunması gerekir. Yüksekokul tarafından kabul edilen Perugia Yabancılar Üniversitesi tarafından düzenlenen Çeli üç sınavından yüz on yedi ve üstü puan aldığını, bir diğer sınav olan Siena Yabancılar Üniversitesi'nin düzenlediği Çils ikiden yetmiş ve üzeri puan aldığını belgeleyen öğrencilerimiz zorunlu hazırlık sınıfını başarıyla tamamlamış kabul edilir. Daha detaylı bilgi almak isteyen öğrencilerimiz Yabancı Diller Yüksekokulu'nun web sayfasında bulunan eşdeğerlik tablosunu inceleyebilirler. Sınav tamamıyla İtalyanca olduğundan ve B bir seviyesinde hazırlandığı için daha önce hiç İtalyanca eğitim almamış ve İtalyanca bilmeyen öğrencilerimizin Eylül ayında yapılan sınava girmesine gerek yok. Bu sınav özellikle İtalyanca bilenlere ve hazırlık sınıfından muaf olmak isteyen öğrencilerimize yönelik bir sınav.
Bilgi eksikliği yüzünden öğrenci arkadaşlarımızın muzdarip olduğu bir konuya da değinmekte fayda var. O da dönem başında hazırlık eğitimi başlamadan bir ya da iki hafta önce yapılan YÖK İngilizce muafiyet sınavıdır. Bu sınavın yapıldığı tarihi kaçıran arkadaşlar fakülteye geçtiğinde YÖK'ün zorunlu tuttuğu temel İngilizce derslerine girmek zorunda kalıyorlar. Öğrenci arkadaşlarımızın zorlanmadan yapacakları bir sınavı kaçırdıkları için bu uyarıyı şimdiden yapalım. Web sitesinde yer alan duyuruları kaçırmamalarını tavsiye ediyoruz. Bu bilgileri sizlere YÖK'ün hazırladığı veriler ışığında söylemek yerinde olacaktır. Her yıl toplam elli iki kontenjanımız vardır. Çoğunlukla liseden mezun olduktan sonra üniversite sınavını kazanan öğrencilerimiz gelmektedir. Bu arkadaşlarımızın yanı sıra ayrıca akademisyen, hukukçu, memur, bakanlık çalışanı, öğretmen gibi başka meslek gruplarından gelen ya da ikinci üniversitesini okumak isteyen ve İtalyanca'ya tutkusu olan değerli öğrencilerimiz de olur.
Y K S sonuçları açıklanmasının ardından tercih sıralamasında ilk üç tercihten birini İtalyan Dili ve Edebiyatı bölümünü yazan adaylara baktığımızda bölümümüzü ilk sırada tercih eden adayların çokluğu bizim için sevindirici. Hedefimiz ise bu sayıyı daha da yükseltmek. yirmi altı adayın ilk tercihi, otuz yedi adayın ikinci tercihi, elli adayın üçüncü tercihi ise bölümümüz olmuş. Bu veriler öğrencilerimizin büyük bir çoğunluğunun isteyerek ve bilinçli bir şekilde bölümümüze geldiğini gösterir. İtalyanca fonetik bakımından kolay, bazı harf ve harf öbekleri dışında Türkçe'de olduğu gibi yazıldığı gibi okunan bir dil İtalyanca. Aynı şekilde fiil çekimlerinde de benzerlik gösteriyor. Türkçedeki gibi altı şahıs için altı farklı fiil çekimi kullanıyoruz İtalyanca'da da. İsimler eril ve dişil olarak ayrılıyorlar. İngilizce ile kıyasladığımızda daha zor olduğunu söylemek mümkün. Fakat eskilerin de dediği gibi zahmetsiz rahmet olmaz. İtalyanca konuşabilmenin, bu dili yetkin bir şekilde kullanmanın keyfi ve ayrıcalığı bu zahmete değer bence.
Hazırlık eğitimine ilişkin ise şunları söyleyebilirim. Hazırlık sınıfına devam edecek öğrenciler eğitim almaya sıfırdan başlar ve eğitim aldıkları bir senenin sonunda bölümde eğitim öğretim dili olan İtalyancayı yetkin bir şekilde anlayacak, konuşacak ve yazacak bir seviyeye ulaşan öğrencilerimiz başarılı sayılır. Tabii bu uzun ve sistematik çalışma gereken bir süreç. İtalyanca öğrenebilmek için haftada en az yirmi saat ders görüyorlar. Bu noktada derslere devam etmek hayati derecede önem taşıyor. Hatta biz mümkünse hiç ders kaçırmamalarını tavsiye ediyoruz. Nitekim hazırlık sınıfını geçebilmek için devam zorunluluğu şartı var. Her dönem derslerin en az yüzde seksen beşine devam eden öğrencilerimiz devam zorunluluğunu yerine getirmiş sayılır ve bu oranın altında kalan öğrenciler ilgili dönemdeki derslere ve sınavlara giremezler. Öğrencilerimizin başarılı olmalarını sağlamak için biz ikimiz Oğuz Hoca ve ben ve ana dili İtalyanca olan Katya hocamızdan oluşan bir ekip olarak öğrenci odaklı bir eğitim vermeye çalışıyoruz. Bunun için Avrupa Dilleri Ortak Çerçeve Programı'na uygun öğrencilerimizin hedef dilde dinleme, okuma, yazma ve konuşma becerilerini geliştirecek en çağdaş ve en fazla tercih edilen A bir, A iki ve B bir seviyelerinde üç kitap işliyoruz. Ayrıca İtalyanca dil bilgisini öğrenmek ve sözcük dağarcığını genişletmek amacıyla birçok farklı kaynaktan da yararlanıyoruz.
Ben de o zaman sınavlardan bahsedeyim. Yüksekokulumuzda fakültedeki gibi vize veya final yok. Peki yıl içi değerlendirmeyi nasıl yapıyoruz? Başarı notunu nasıl hesaplıyorsunuz diye sorabilirsiniz. Birinci ve ikinci yarı yıl başarı notu ara sınavlar, sözlü sınavlar, yazma dosyaları ve derse katılım ile hesaplanır. Kısaca yıl boyunca yapılan sınavlar ile bilgilerin sürekli taze tutulması amaçlanır. Sözlü sunum ile başlayacak olursam, öğrenci arkadaşlarımızdan bahar döneminde bir tane sözlü sunum yapmasını bekleriz. Sözlü sunumu biraz daha açayım dilerseniz. Genel konular belirlendikten sonra kura çekilir ki bu konular tarihten edebiyata, kültürden sanata çok geniştir. Ve belli bir hazırlanma süresinden sonra arkadaşlarımız sınıfta hazırladıkları konuları İtalyanca sunarlar. Böylelikle araştırma konularını derinleştirerek hem araştırma becerilerini geliştirirler hem de topluluk önünde İtalyanca sunum yaparak sözlü becerilerini geliştirme fırsatını yakalarlar. Sözlü sınavlarını ise şu şekilde yapıyoruz. Arkadaşlarımız güz dönemi ve bahar dönemi sonunda tek tek ya da iki kişi olarak sözlü sınava katılırlar. Duygu ve düşüncelerini belirtecekleri konular hakkında kendilerini ifade ederler. Ayrıca arkadaşlarımızın İtalyanca üretim becerilerini geliştirmeleri amacıyla hem güz hem bahar döneminde çeşitli konularda toplam on adet yazma çalışması gerçekleştirilir. Genel sınavlardan bahsedecek olursam, yeterlik sınavları Eylül yeterlik, güz yeterlik ve bahar yeterlik olmak üzere üç tanedir. Yıl içi başarı notunun yüzde ellisi ile bahar yeterlik sınavı notunun yüzde ellisinin toplamı bize yıl sonu başarı notunu gösterir. Hazırlık sınıfında başarılı olan öğrencilerimiz fakülteye geçmeye hak kazanırlar. Bu sınavları geçemeyen arkadaşlarımız ise ikinci yıllarında hazırlık sınıfına devam ederek ya da yabancı dil bilgisini kendi imkanlarıyla geliştirerek yeterlik sınavına girerler.
Her yıl toplamda en az iki sınıfımız oluyor. Fakat arkadaşlarımız fakülteye geçtiklerinde sınıf arkadaşlığı olacakları için ilk dönemin sonunda sınıflar karıştırılır. Bu şekilde iki sınıfın birbiriyle kaynaşması amaçlanır. Sınıflarımızın fiziki koşulları ise oldukça yeterli. Bilgisayar ve her sınıfta bulunan projeksiyon cihazı ile teknolojiyi sınıflarımızda kullanmaktayız. Uzun zamandır birçok online platformu etkin bir şekilde zaten kullanıyoruz. Dijital ve online ders araçlarını pandemiden önce kullanmaya başladığımız için bu yeni sürece daha kolay adapte olduk diyebiliriz. Öğrencilerin hazırlık sınıfı sonunda elde ettikleri ortalama mezuniyet ortalamasına katılmaz. Ama Erasmus Öğrenci Değişim Programı'na katılabilmek için yapılan sınava eş değerliliği vardır. Dolayısıyla hazırlıkta iyi bir ortalamaya sahip olan öğrenci arkadaşımız bu noktada avantajlı olur. Erasmus için gidilebilecek şehirlerin listesini şu tablodan görebilirsiniz.
Biz İtalyancayı sevdirmeyi İtalyanca öğretmenin önüne koyan bir anlayışla hareket ediyoruz. İlk olarak İtalyan diline karşı duyduğumuz bu sevgiyi öğrencilerimizle de aşılamak için çaba sarf ediyoruz. Sevgiyle yapılan her işten memnuniyet ve tatmin doğar. Bunu yaparken de sınıflarımızda iyi bir arkadaşlık ortamı yaratmaya çalışıyoruz. Kaldı ki her sene yenileri gelen öğrencilerimizle ailemizden, dostlarımızdan daha fazla vakit geçiriyoruz. Ve bu ortam sınıf içerisinde kendi kendine oluşuyor. Şüphesiz burada iyi bir denge tutturmak önemli. Bu noktada şanslı olduğumuzu söylemek isterim. Öğrencilerimiz saygı ve sevgi konusunda bizi hiçbir zaman hayal kırıklığına uğratmadılar.
Cumhur Hoca'nın dediği gibi ailelerinden daha çok bizler ile vakit geçirdikleri için büyük bir aileye dönüşüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlarımızla yalnızca bir yıl değil, mezuniyete kadar paylaşımımızı sürdürüyoruz. Bunun için de tabii pandemiden önce uzun süre üst sınıflar ile hazırlık sınıfı buluşma ve tanışma toplantıları yapmaya çalıştık ve bu noktada başarılı olduğumuzu da gördük. Güzel arkadaşlıkların doğmasına şahit olduk. Dediğimiz gibi biz büyük bir aileyiz.